Efendim, ekonomi başlığıyla devam ediyoruz. Kamuda çalışan işçilerin hükümetin düşük ücret önerisine karşı eylemleri bu haftada devam ediyor. Hak İş Konfederasyonu üyeleri hafta boyunca öğle molalarında ve mesai bitimlerinde iş yeri önünde oturma eylemi yapacak.
Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisi hükümetin düşük ücret önerisine karşı bu haftada eylemlerine devam edecek. Hak İş Konfederasyonu'na bağlı işçiler hafta boyunca öğle molaları ve mesai bitimlerinde iş yeri önünde oturma eylemi yapacak.
Toplu iş sözleşmemizde bize önerilen birinci altı ay yüzde on yedi, bugün enflasyon açıklandı altı aylık yüzde on beş nokta altı. Bize aslında verilen yüzde iki bile değil.
Hak İş Kamu Çerçeve Protokolü Koordinasyon Kurulu toplanarak eylem planını açıkladı. Buna göre işçiler hafta boyunca kollarına siyah kurdele takacak, yemekhane bulunan uygun işyerlerinde yemek yemeyecek.
Önümüzdeki süreç zorlu ama aynı zamanda onurlu bir süreci de beraberinde getiriyor. Başta grev kararlarımız olmak üzere süresi gelen işletmelerimizde ve iş kollarında grev kararlarını alarak grev yasağı olan yerlerde iş yerinde güçlü, etkin ve birlikte eylemleri hayata geçirerek bunlardan bir tanesi yemek yememe eylemidir. Bir tanesi iş yerlerini mesai bitiminde terk etmemedir.
Hak İş Kamu Çerçeve Protokolü Koordinasyon Kurulu Kurul Başkanı Devlet Sert'in başkanlığında toplandı. Toplantıya kamuda işçisi bulunan sendikalar katıldı.
Verilen teklifler canımızı acıttı. Yok sayılmak, aşağılanmak, değersiz görülmek içimizi yaktı.
Hükümetin üçüncü ve son teklifini bu hafta sunması bekleniyor. Sendikaların yasal grev süreci de başladı. Greve çıkan iş yeri sayısının bu hafta artacağı belirtiliyor.